Aa, sahi mi?
Biraz onları yakalayabilir. Vandal da yerden alıyor zaten belirttiğin gibi Zisu Brave'i yakalamış. Şimdi zıplayarak site'a girmeye çalışıyor. Kedi Zisu onu da buldu Extreme. Destek vermeye çalışıyor Zisu'dan 4 kill'lik performans.
Oy!
Türko arkasında.
Taklitlerimden sakınınız.
Wow. Tek başına.
Barbarossa, Mythixo iki tane kill. Tek başına kaldı AMDLL. Güzel bir smoke var.
Smoke da var.
Spray'inden çok zorlandı.
AMDL'in üstüne doğru gidilecek. AMDLL Smoke'çi ilk başarılı, ikincisini de yakalıyor AMDLL.
İnanılmaz! İnanılmaz!
Toplamı 3 kill, 1'e 2 clutch AMDLL.
Hadi bakayım.
Artık zor.
Artık zor. Heaven altına gitti bombası. Çantasıyla beraber. Çok güzel bir movement'la beraber yukarı çıktı. İkinci oyuncu da yalnız bilmiyor. Çok iyi saklandı ondan. Şimdi full defuse gelecek.
Geldi ki Lego bunu kazandı, artık mümkün değil round'un kaybedilmesi. Lego burada belki yetenek.
Muazzam.
Hızıma yetişebileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Şimdi gönderdi Kipperman, ilk skorunu çıkartıyor. Kipperman burada devleşebilir. Kusur şimdi Yato'yu yakalamış. Kipperman ikinci skoru. Bir işi de vurdu.
Oy.
Kipperman harika oynuyor. Kipperman 4 tane skor kendisinden ama hala.
Oo!
Ben istediğimi alırım.
Heaven'a iki mermi göndermiş.
Oo.
Moj ikinci entry aldı. Brasco backside'da bir flash pick daha atacak. Etrafından dönen oyuncuya karşı çok güzel bir headshot'la bir tane daha vuruyor. Brasco neler yapıyor? Brasco!